Evet. Kazanım 43 ile devam ediyoruz. Şimdi burada x eleman 0 pi bölü 2 ve tanjant x 2 olduğuna göre cos x artı 2 sin x. Şimdi burada bana tanjant değerini vermiş. Aslında bu dik üçgende trigonometrik oranlar diye bir konumuz var. Bu 9. sınıfta giriş olarak da veriliyor. Burada şimdi onu hatırlayacağız. Şimdi burada tanjant x 2 ve x dar açıymış 0 pi bölü 2. Yani dar açı dediği için şöyle burayı x olarak alabilirim. Bir dik üçgen gibi düşün burayı. Burası x. Tanjantı neymiş? 2. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu 2'ye 1 dedim. Ya da işte 2a'ya a diyebilirim. Fark etmez. Şimdi burada Pisagor yaptığım zaman 2'nin karesi artı 1'in karesi 5 yapar. Bunun karekökü kök 5. Hipotenüs kök 5 oldu. Şimdi buradan cos x'i yazabilirim artık. Cos x neydi? Komşu bölü hipotenüs 1 bölü kök 5. Sin x karşı bölü hipotenüs 2 bölü kök 5. Karşı bölü hipotenüs. Şimdi bak ne demiş burada? Cos x artı 2 sin x. Şimdi şöyle yapalım. Cos x dediğim şu ifade eşittir diyeceğim. Cos x 1 bölü kök 5, 2 sin x 4 bölü kök 5 yapar. Bunu topladığım zaman ne yapıyor? 5 bölü kök 5 yapıyor. Yani 2 sin x 2 çarpı 2'den 4 bölü kök 5 yazdım. Buraya da kök 5 ile çarptığım zaman benim ifadem ne oluyor? Bak 5 kök 5 paydam ise kök 5 çarpı kök 5'ten 5 oluyor. Yani 5 kök 5 bölü 5 kök 5 oluyor. Cevabım ne oldu bu durumda? Cevabım B seçeneği oldu. Geçtim ikinci soruya. Yine x 0-90 arasında cos x verilmiş 3 bölü 5 diye. Şimdi hızlıca hemen artık şuraya hızlıca çizeyim. Bu sefer üçgeni kötü çizdim ama önemli değil. Kosinüs x komşu bölü hipotenüs 3 bölü 5. Komşu bölü hipotenüs. Yani Pisagor'dan bu bir 3 4 5 üçgen, özel üçgen. Şimdi verilen ifadeleri bir düzenleyelim önce. Tanjant pi artı x. Bu ifade neye eşit? Eşittir diyorum. Tanjant pi artı x. Pi artı x kaçıncı bölge? Pi 180, 180 ekleme yapıyorum. 3. bölgeye geliyor. 3. bölgede tanjant pozitif ve pi'de isim değişmiyor. Tanjant pi artı x tanjant x oldu. İndirgeme bir önceki işlediğimiz konu. Eksi sinüs 3 pi bölü 2 eksi x. Şimdi bak parantez açalım. Eksi şu eksi. Önce öndekini yazdım. Sinüs 3 pi bölü 2 eksi x 270 eksi x yani 3. bölgeye denk geliyor. 3. bölgede sinüsün işareti eksi. Önce işareti koyuyorum, sinüsün işareti. 3 pi bölü 2'de isim değişiyor. Kosinüs oluyor. X oldu. 3 pi bölü 2 eksi x eksi cos x'e eşit oldu. Yani benim ifadem aslında tan x artı cos x. Cot x değil, yanlış yazdım bir dakika. Tan x artı cos x. Şimdi tanjant x nedir burada? X'in karşısı bölü komşusu 4 bölü 3. Kosinüs x nedir?
Cos x komşu bölü hipotenüs 3 bölü 5. O zaman benim buradaki ifadem tan x 4 bölü 3 artı cos x 3 bölü 5. Ne yapacağım? Burayı 5 ile burayı 3 ile çarpacağım. Payda eşitleyeceğim. 4 kere 5 20, 3 kere 3 9, topladığım zaman 29 yapıyor. Paydam 15 yapıyor. 29 bölü 15 cevabım C seçeneği oldu. Devam ediyorum. Burada ne yapmış? X'i vermiş. 0 1 bölü 2 sin x'i vermiş. 5 bölü 13. Hemen bir dik üçgen çizeyim. Şurası x sinüs karşı bölü hipotenüstü 5 bölü 13. Bu Pisagor'dan 5 12 13 özel üçgeni. Şimdi benim ifadem eşittir. Tanjant eksi x eksi tan x. Neydi? Tanjant eksiyi kusuyordu yine. Önüne alıyordu. Eksi tan x. Şimdi burası ne? Kotanjant eksi pi bölü 2 artı x. Şimdi eksi pi bölü 2'nin esas ölçüsü nedir? Eksi pi bölü 2'ye 2 pi ekliyordum esas ölçüyü bulmak için. 4 pi eksi pi 3 pi bölü 2. Yani eksi pi bölü 2'yi 3 pi bölü 2 olarak yazabilirim ben esas ölçüde. O zaman kotanjant 3 pi bölü 2 artı x. Şimdi 3 pi bölü 2 artı x 270 artı x 4. bölge. 4. bölgede kotanjant eksi önüne eksi koydum. 3 pi bölü 2'de isim değişiyor. Kotanjantı tanjant yaptım. O zaman burası eksi tan x oldu. Şuradaki ifadem 3 pi bölü 2 artı x. Yani buradaki ifade eksi 2 tan x oldu. Bu durumda eksi 2 çarpı tan x nedir? Tanjant karşı bölü komşu. Yani tanjant x 5 bölü 12. O zaman eksi 2 çarpı 5 bölü 12. Buradan da eksi 10 bölü 12. Hatta direkt sadeleştirme yapabilirim. Eksi 5 bölü 6'yı bulurum. Cevabım A seçeneği olur. Geçtim diğer soruya. Yine burada x 0-90 arası dar açı olduğunu vermiş. Şimdi bunun esas ölçüsü ne? Bu ifadenin esas ölçüsü tam sayı ya. Buradaki tek olduğu için eğer pi'nin önündeki sayı tekse, tam sayı tekse esas ölçüsü pi oluyor. Yani kosinüs pi artı x birincisi. Şimdi ikincisi ne? Eksi 17 pi bölü 2. Eksi 17 pi bölü 2'nin esas ölçüsünü bulalım. Şimdi burada iki yöntem var. İster 17'yi 4'e bölerim, sonra 2 pi eklerim. En kolay yöntemlerden biri o. Ne yapıyorduk? Eksiyi görmüyorduk önce. 17'yi payı paydan iki katına bölüyorduk. 4 kere 4 16. Kalan 1 oluyor. Yani bu ifade 17 yerine 1 yazıyorum. 1 pi bölü 2 pi bölü 2 önünde de eksi var. Bunu ne yapıyordum? 2 pi ekliyordum. 3 pi bölü 2 oldu bunun esas ölçüsü. Şu ifadem 3 pi bölü 2 esas ölçüsü. Ya da bir diğer yöntem hatırlatmış olayım bunu da. Şimdi eksi 17 pi bölü 2. Buna ben 2 pi'nin katlarını ekleyeceğim ya. Mesela ben burayı 10 pi eklediğim zaman 20 pi, 17 pi geçmem lazım. 5 tane 2 pi ekliyorum yani. 10 pi 20 pi eksi 17'den 3 pi bölü 2 yine bu şekilde de bulabilirim. Genelde 2 pi'nin katını ekleyip pozitife çıkarıyorum. Şimdi o zaman şimdi bak yazıyorum. Kosinüs pi artı x. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kosinüs eksi pi'de isim değişmiyor. Eksi cos x. Kosinüs pi artı x birinci kısım. Eksi sinüs 3 pi bölü 2 artı x. 3 pi bölü 2 270 artı x dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüsün işareti eksi, eksiyi koydum. 3 pi bölü 2'de isim değişiyor. Kosinüs oldu. Demek ki şu ifadede 3 pi bölü 2 artı x sinüste eksi cos x oluyor. Benim ifadem o zaman eksi cos x artı cos x oldu. Buradan cevabım ne oldu? 0 oldu. Anlaşıldı mı? Cevap C seçeneği oldu. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.